Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Brawl Pass'teki biriktirdiğim star hediyelerini, kredileri alacağız. Sezon yenilendiği için. Bugün Melody geldi. Hepsi ona gidecek. Onu açmaya çalışacağız. Bu benim yan hesabım. Bunda yedi tane varmış. Açalım hemen. Bu arada arkadaşlar hastayım. Kusura bakmayın. Oo, arka plan güzel olmuş. Oo, baza bak. Bence şu başta güç puanı yerine mücevher verseler iyi olur. Evet arkadaşlar, ana hesabıma geçiyorum. Bakalım. Evet, yirmi dört tane star hediyesi, bir tane efsanevi, bin kredi ve bin altın. Bayağı iyi. Hemen alalım bunları. Haydi bismillah. Aa, bir şey fark ettim. Önceden sanki star hediyesi daha geç açılıyordu gibi. Ama dükkanda mıydı? Herhalde normalde mi öyle? Neyse. Tamam. Sanırım o dükkandaydı ya. Normalde düzgün açılıyor. dört beş tane açtık. Yanlış saymıyorsam altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Ya niye hep birden böyle şeyler veriyor? on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Aa, ne? Pembe Piper. Pembe Piper. Neyse, ben, ben Laz değilim. yirmi bir mi kaçtaydı unuttum. yirmi iki herhalde. Ya keşke Kelebek Piper verseydi ya. Gerçi bundan verir mi bilmiyorum. Ha, hepsini açmışız. bin kredi açtık, tamam. Aa, şundan ne kadar hız veriyor? Bakalım.
Sanırım şey yapıyor. Al, e, elmas üçe gelene kadar daha hızlı kasıyorsun. Elmas üçü geçtikten sonra normal hıza geçiyorsun. Anladım galiba. Evet. Şöyle dükkanda ne varmış bakalım. Şu kupa yolundan da aa bedava. Bedava emoji. Şunu da alalım. Çok yavaş. Şimdi melodiyi açabiliyorsak açalım bak. Bu arada şunun rengi niye böyle oldu ya? Bunun da rengi böyle oldu. Açamayabiliriz herhalde. Buradan bakalım. Ah, neyse iki bin altın alalım. Shelly varmış. Shelly'yi nasıl görmedim? Dynamike.
Wait a minute.
Rosa.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Oha, iki. Aynı anda ikisini aldım. İnşallah alabiliriz. Galiba alacağız bu gidişle. İnşallah. Diğerleri bronzun üçün, üçün altındaysa alamadık. Hadi. Aa, iki tane daha.
Oh, too bad.
Aha. Galiba aldık.
Invisibility!
Evet, hayırlı olsun. Bu kadar.
Mic check. Two, six.
Başka zaten karakter alamadığımız Gray. Zaten bunda kredi yok.
I guess I have to do stuff.
Evet. Bir tek Gray kalmış. Bir de altta şunlar var ama onlarda kredi yok. Evet. Şunu yükseltelim.
Mic check. Two, six. Shooting stars! 폼 미쳤다.
Bu arada oyun normalde bu kadar kasmıyor.
I might be your idol, but you don't own me.
dokuz yapalım.
Idol mode on.
Bunlar neymiş? Bu daha iyi gibi. Bunu kullanması zor. Şunu alalım.
Mic check. Two, six.
Evet. Video bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.